Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. sekizinci sınıf Fen Bilimleri dersinde Tayfur hocamızla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Tayfur hocam, merhabalar.
Merhabalar. Arkadaşlar, bu videoda kromozom, D N A'nın yapısı, D N A'nın kendini eşleşmesinden bahsedeceğim ve ikinci ünitenin birinci konusunu bitirmiş olacağız.
Nedir hocam kromozom?
Kromozom, hücrenin çekirdeğinde bulunan bizim bütün özelliklerimizi, canlılıkla ilgili bütün özelliklerimizi taşıyan e, yapıya denir.
Yapı. Hmm.
Kromozom. Şu, evet.
Hücrenin içindeki, göreyim bir resmi hocam. Hücrenin içindeki çekirdeğin içinde bulunan kromozom. Hmm, bu.
Evet, hücre, şu hücredeki çekirdeğin içinde bulunan şu yapılara kromozom diyoruz.
Kromozomun içinde de D N A'lar mı var?
Kromozom içinde de şöyle sarmal bir şekilde dönen D N A'larımız var ki birazdan bahsedeceğim.
Hı hı.
Artık kromozom zaten D N A ve proteinlerin onları kılıf bir kaplamasıyla oluşan yapıdır.
Hmm.
D N A ile protein bir araya gelip kromozom oluşturuyor yani.
Evet.
İlk başta D N A ile başlayalım. D N A'nın açılımı deoksiribonükleik asidi.
Hı hı.
Uzun uzun anlatmamak için tabii adamlar demiş bir saat biz bunu niye anlatalım? Baş harflerini kullanmışlar. D N A şeklinde.
Evet.
Hücrenin yönetici molekülüdür D N A'mız. D N A'mız yönetici molekülü derken yani yaşamsal faaliyetlerin hepsini kontrol eder. Ee, yaşamsal faaliyetler solunum, beslenme, üreme gibi olaylar.
Hı hı. Bunların hepsini D N A yönetiyor.
Bunların, evet, bizim bu olaylarımızın hepsini D N A yönetiyor.
Hı hı.
D N A gelişmiş canlıların çekirdeğinde bulunur. Tabii gelişmemiş canlıların sitoplazmasında bulunur ama pek bahsetmemize de gerek yok.
Hı hı. Yok.
D N A yapı olarak nasıl bir görünüme sahiptir?
Hı hı.
D N A çift zincirli sarmal bir yapıya sahiptir. Bunu dönen bir merdivene benzetebiliriz çocuklar, şekildeki gibi.
Hı hı. Yangın merdivenine değil mi hocam?
Aynen, yangın merdiveni, bazı, bazı binaların dönen merdiveni gibi de düşünebilirsin.
<laughs> Hı hı.
Görev birimlerine gen diyoruz. En küçük yapı birimine de nükleotit diyoruz.
Nükleotitler diyoruz, evet.
Evet, görevlere gen. Mesela göz geninin rengi, gözün rengi. Bu bir görevdir. Onu belirleyen gen. Ama en küçük yapı birimi ise nükleotitlerdir.
Hı hı.
Arkadaşlar, bu kısım önemlidir. Çünkü büyükten küçüğe bunları nasıl sıralayacağız ya da e, karmaşıktan basite nasıl sıralayacağımız çok önemli.
Hı hı.
Sorularda da bol bol çıkar.
Yani ilk sayfadaki resimde vardı. Hücre var. Hücrenin içinde çekirdek var.
Çekirdek var.
Hücre çekirdeği var. Hücre çekirdeğinin içinde kromozom var.
Kromozom var.
Kromozom içinde D N A'lar var.
D N A var. Ve nükleotit ve gen var.
D N A'ların içinde nükleotitler mi var?
Ama bunu sıralama, sıralarsak en büyüğü kromozomdur.
Hı hı.
Sonra D N A, görev birimleri şöyle bir yapı gen diyebiliriz.
Hı hı.
Bunlar gen ve her bir tanesi de nükleotit diyelim.
Hmm.
Yani büyükten küçüğe sıralarsak kromozom, D N A, gen, nükleotit.
Peki bunu nasıl kodlayacağız? Nasıl şifreleyeceğiz? Hem altı hemen yazmışsınız.
İşte, evet, kedi geni diye şifrelenir.
Kedi geni. Ha, kromozom, D N A, G.
Evet.
Baş harflerine baktığımız zaman arkadaşlar bunu kodlamamız ya da şifrelememiz kolaylaşıyor.
Bu aynen bu şekilde öğrencilerimiz kopyala, kopyalarsa, kodlarsa e, sınavda rahatlıkla hatırlarlar.
Hı Kedi geni.
Evet. Önce genle başlayalım. Çocuklar, D N A'nın görev birimi gendir.
Hı hı.
Kalıtsal bilgileri taşır. Mesela bu görevler nedir? Gözün rengi, saçın şekli, kan grubu. Bunlar her birini belirleyen genlerdir.
Genlerdir. Yani şimdi anne babanın göz rengi neyse çocuğun da göz renginin o şekilde olmasını sağlayan genet.
Ama evet.
Hani derler ya, genetik olarak bu şekilde.
Evet, annemden babamdan gelmiş gözümün geni.
Hı. Mesela biz mesela kıvırcığız eşimle, e, çocuklarımız da kıvırcık. O dolayısıyla saç şekli bizim kıvırcık olmamızdan kaynaklanıyor.
İşte o bilgilerini size getiren genlerdir.
Genlerde. Kan grubumuzda mesela A pozitif herkeste var. En çok kullanılan kan grubu, en çok, en çok bulunan kan grubu. Yani evet. Doğru, çocukların da kan grubu aynı şekilde devam ediyor.
Evet, kromozom üzerindeki bu nokta önemlidir. Gen sayısı ve gen uzunluğu değişebilir. Yani göz, gözün rengini belirleyen gen ile uzunluğu ile e, saçın şeklini belirleyen gen uzunluğu veya sayısı farklı olabilir. Yani her gen aynı sayıda ve uzunlukta olmak zorunda değil.
Olmak zorunda değil.
Bu önemlidir çocuklar. Dikkat edin buna. Şıklarda çıkar. Hemen gelelim nükleotide. Çocuklar, nükleotide gelmeden önce bir sıralamayı yapmıştık biz, değil mi? Kromozom, D N A, gen ve nükleotit. Kedi, kedi geninden aklımıza gelsin.
Kedi geni. Hı hı.
Nükleotit nedir? Nükleotit D N A'yı meydana getiren en küçük yapı birimleridir.
Hı hı.
Yani şöyle diyebiliriz çocuklar. E, merdiven basamak ilişkisi gibi düşünürsek merdivenimiz D N A ise basamağımız nükleotittir.
Hı.
Basamaklar bir araya gelir, merdiveni oluşturur. Yani nükleotitler bir araya gelir, e, D N A'yı oluşturur. Bir nükleotitin içinde peki neler var? Yani bir basamağın içinde neler var? Öyle kalıp olarak olmaz. İçinde mermeri olacak, içinde çimentosu olacak, içinde demiri olacak çocuklar. Bunun gibi bir nükleotitin içinde neler var? Bir nükleotitin içinde her zaman bir şeker, bir fosfat, bir de organik baz vardır çocuklar.
Hı hı.
Yani her nükleotitin içinde organik baz, şeker ve fosfat olmak zorunda. Birisi eksik olursa nükleotit olmaz. Buna çok dikkat edin. Arkadaşlar bütün şekerler aynı. Bunlara beş karbonlu deoksiriboz şekeri diyoruz. Bütün fosfatlar aynıdır ama organik bazlar dörde ayrılır. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindir.
Adenin.
Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar adenin nükleotitimiz, timin nükleotitimiz, guanin ve sitozin nükleotitimiz olarak dörde ayırıyoruz. Her nükleotitin yapısında hangi organik baz varsa çocuklar nükleotitin ismini ona veriyoruz. Yani örnek veriyorum. E, fosfatımız, bu şekerimiz, bu da adenin organik bazımız. O zaman bunun ismi adenin nükleotitidir.
Hı.
Buna adenin nükleotiti diyebiliriz.
İçerisinde hangi organik baz varsa.
Baz var ise.
Hı.
Yani örnek veriyorum, bu timin olsaydı buna timin nükleotiti derdik.
Timin nükleotidi.
O zaman herkeste dört çeşit nükleotit var. Burada bu sonuçta varabiliriz.
Peki bizim farklı olmamızı sağlayan nükleotit çeşitleri midir? Hayır çocuklar. Nükleotidin çeşitleri de yok. Herkeste dört çeşit. Adenin, timin, guanin ve sitozin var.
Herkeste var onda zaten.
Evet.
Hı hı.
Peki bizi farklı yapan ne? İşte bizi farklı yapan çocuklar nükleotidin sayısı ve dizilişidir.
Hı.
Yani çeşidinden ziyade nükleotitlerin sayısı ve dizilişindeki farklılık biyolojik çeşitlilik sağlar. Yani dünyadaki yedi milyar insanın birbirinden farklı olmasının nedeni kesinlikle nükleotitlerin sayısındaki ve dizilişindeki farklılık.
Hı. Yani bir insan artistlik yaparken senin nükleotin kaç arkadaşım benimle konuşuyorsun diyebiliriz diyorsunuz yani.
Ve aynen aynen benim daha fazla falan diyebiliriz.
<laughs>
Yani buna dikkat edelim ama şıklarda çok çıkıyor. Ha, nükleotidin çeşitliliği, e, çeşitliliği insanları farklı yapar. Hayır, hepimizde dört çeşit. Bitti.
Hepimizde dört tane var.
Aynen. Ama sayı ve diziliş farklı olabilir. Bu da biyolojik çeşitliliğe, hepimizin farklı olmasına sebep olur.
Sebep oluyor.
Gelelim nükleotitlerin kurallarına. Çocuklar, nükleotitler bir defa iki zincirli yapıdan, buna birinci zincir dersek, şu da ikinci zincir olarak kodlayabiliriz. İki zincirin karşılıklı gelmesiyle oluşur D N A.
Hangi zincir hocam?
Şuranın tamamı, her bir tanesi bir nükleotittir. Bunlar bir araya gelir, bir zincir oluşturur.
Hmm.
Şunlar da bir zincir diyelim. İki zincir karşılıklı gelir.
Tamam ben tamam bana da anlatın da ben de görmüş olayım. Çünkü ben de çok anladığım bir konu değil bu hocam.
Tamam. <laughs> Yalnız bunlarda e, kural vardır çocuklar.
Evet.
Böyle bu zincirler karşılıklı gelirken belli bir kurala göre gelirler. Her zaman adeninin karşısına timin gelir.
Hı hı.
Şurada görselde gördüğünüz gibi adeninin karşısına timin gelir. Guaninin karşısına sitozin gelir.
Sitozin gelir.
Bir nevi anahtar kilit ilişkisi gibi düşünebiliriz. Adeninin anahtarı timindir. Guaninin anahtarı da sitozindir.
Peki gelmediği durumlar olur mu?
Hata olur.
Hı.
O hata düzeltilmek zorundadır.
O zaman genetik hatalar mı oluşuyor?
Evet, hatalar oluşuyor. Bazıları düzeliyor, bazıları düzelmiyor. Birazdan bu noktaya da değiniriz.
Hı hı.
Geçiyorum arkadaşlar. Peki bir nükleo, e, D N A molekülün, molekülünde neler birbirine eşittir?
Hı hı.
Bol bol çıkar bu soru.
Ne kadar adenin varsa o kadar tim, demek ki eşleşmeler kadar mıdır?
Evet. Aynen.
Hmm.
Matematiksel de bakarsak adenin nükleotit sayısı kadar birbirine eşi, e, bağlanacağı için eşit olur. Timin nükleotit sayısı birbirine eşittir her zaman.
Hı hı.
Yani bir D N A'da adenin sayısı timine her zaman eşittir. Guanin nükleotit sayısı da her zaman sitozine eşittir.
Hmm.
Bu bir altın kuraldır çocuklar. Adenin timine eşittir, guanin sitozine eşittir. Ee, ikinci olarak da değineceğim noktada bir D N A molekülünde her zaman nükleotit sayısı fosfata, fosfat sayısı şekere, şeker sayısı da organik baza eşittir. Yani ben sordum size beş yüz tane nükleotitim var. O zaman ne kadar fosfatım var? beş yüz. Ne kadar şekerim var? beş yüz.
Bu nükleotidin türü değişebilir ama sayısı aynıdır.
Aynen, sayısı aynıdır.
Hı hı.
Organik baz ne kadar var? Toplamı tabii adeninin Timinin, guaninin ve sitozinin toplamı yine şeker, fosfat ve nükleotide eşittir. Bu şekilde e, bilin çocuklar. Dikkat edin yani bu noktaya. Gelelim D N A'nın kendini eşleşmesine. Şimdi çocuklar D N A önce kendini neden eşler? Yani ne için eşleme ihtiyacı duyuyor?
Hı hı.
D N A aslında hücreler çoğaldığında bölünmeyle kalıtsal bilgilerin aynısını yeni hücrelere aktarmak için kendini eşler. Yani bilgilerimin kaybolmasını, kaybolmamasını istiyor ve yeni hücrelere bu bilgileri aktarıyor. Aktarmak için de kendini ne yapıyor? Eşliyor çocuklar. Tamam mı?
Ve biz bunların hiçbirinin farkında değiliz. Ya şimdi deminden beri anlatıyorsunuz ya, bana bunlar böyle çok mucizevi geliyor ve bunların biz hiçbirinin farkında değiliz ve bunun vücudumuz otomatikman doğal olarak biz farkında olmadan yapmaya devam ediyor.
Evet ve çok hızlı yapıyor.
Ve çok hızlı yapıyor.
Saniyede milyonlarca hücreden bahsediyoruz.
Yani hani Allah bizi hakikaten mükemmel bir şekilde yaratmış diyebiliriz şunları gördükten sonra.
Aynen aynen.
Devam edelim.
Arkadaşlar yalnız D N A kendini eşlerken belirli sıralama var. Bu sıralama önemlidir. Sıralamayı karıştırırsanız e, sorularda e, yanlışlar çıkar. Çünkü sorularda genelde bunun sıralamasını ister bizden. Önce D N A kendini eşleyecek. Eşlemesi için hücre bölünmeden önceki evrede D N A'nın eşleşmesi için görev verecek. Ve D N A birincide fermuar gibi açılır.
Hmm.
Şu D N A'daki bağları görüyor musunuz? Hidrojen bağı diyoruz.
Yavaş yavaş açılıyor.
Fermuar gibi açılıyor. Fermuar gibi açıldıktan sonra sitoplazmada serbest nükleotitler var. Bu serbest nükleotitler D N A zincirine karşılıklı, ki adeninin karşısına timin gelecek şekilde ya da guaninin karşısına sitozin gelecek şekilde tamamlıyor.
Bunun karşısına sitozin gelecek şekilde.
Şu görselde açılıyor. Şurada dikkat ederseniz hemen kendini iki zincirde tamamlıyor.
Renkler bir anda değişmiş. Hı hı.
Zincirler birbirini tamamladıktan sonra bir eski bir de yeni olmak üzere yeni bir zincirim oluşuyor. D N A e, yapımı oluşuyor. Aynı şekilde diğerinde de birisi eski birisi yeni olmak üzere bir D N A da oluşuyor.
Burada bir şeyler, griler eski, maviler yeni değil mi hocam?
Aynen.
Ben canlı görmüştüm.
Şurada dikkat edin çocuklar. Şu gri, şu da yeni oluşan mavi.
Hmm.
Burada da aynı şekilde şuradaki gri, bu da mavi. Ve bunlar ikisi de tıpatıp birbirinin aynısı.
Aynısı oldu.
Yani kodlamalar aynı. Burada adenin e, timinle başlıyorsa bu da adenin timinle başlıyordur.
Hmm.
E, buradaki noktayı geçiyorum ve arkadaşlar D N A kendini eşlerken bazı durumlarda hatalar olabiliyor. Yani kusursuz, her zaman hatasız gitmez. Bazı durumlarda hatalar olabilir. Peki bu hataların hangisi onarılır, hangisi onarılmaz? Önemli olan noktalardan birisi bu. Çocuklar öncelikle eğer karşıya gelen bir bozukluk varsa, yani sitozinin karşısına adenin gelirse yanlış bir eşleşmedir bu.
Şimdi şu bu, bu deminki bahsettiğimiz şey değil mi hocam? D N A sarmalı.
Evet.
Adeninin karşısına timin, timin karşısına e, yine adenin gelmiş.
Ben sarmalı düzelttim.
Bu şey düzgün hali şu anda bu. Sitozinin karşısına normalde guanin gelmesi lazım. Guanin gelmemiş, adenin gelmiş.
Evet, burada bir eşleşme hatası var.
Hmm.
Peki D N A bunu kopyalarken bu hatayı düzeltir mi? Kesinlikle düzeltebilir.
Hmm.
Yani bu hatasını bir dahaki eşleşmede hap düzeltir. Hemen der ki sitozin adenin siz yanlış bir eşleşmesiniz. Hemen adenin çık oradan. Guanin gel buraya bakayım.
Hmm.
Eşleşme doğru. Bitti. <laughs> Eksik bir D N A e, nükleotit olursa da yine kendini onarır. Yani örnek veriyorum, timinin karşısına adenin gelecekmiş, gelmemiş. Hemen D N A bu eksikliği giderir, oraya adenini yerleştirir ve kendini yine onarır. Anlatabiliyor muyum çocuklar? En sonda
Yanlış eşleştirmelerde veya eksik eşleştirmelerde onarıyor. Ne zaman onarmıyor? Hiçbir şey gelmediğinde.
işte iki tarafa da iki zinciri de bir şey gelmezse bu sefer kendini onaramaz. Çünkü ne geleceğini bilmez. Ya buraya adenin mi gelecek? Sitozin mi gelecek?
Adeninle timin mi gelecek? Guaninle sitozin mi gelecek? Hangisi gelecek?
Aynen, hepsi bir hata olabilir. Onun için D N A kendini karşılıklı iki zincirde de nükleotit yoksa onaramaz.
Bu durumda ne oluyor?
Orada birçok hastalığa neden olabilir.
Hmm.
Yani belki çok önemli bir şey de değildir. Ufak bir renk değişimine ya da tendeki bir renk değişimine neden olabilir. Ya da çok ciddi hastalıklara da neden olabilir.
Vay be. Yani ama bunun için bizim hiçbir müdahale şansımız da yok yani.
Düşünsenize, düşünsenize bu bir kolla ilgili bir gen. Gitti, kolun yok.
Allah Allah, çok ilginçmiş.
<laughs> Yani
Ve bizim buraya hani müdahale şansımız da yok. Hani dışarıdan insan olarak, hani bilim insanları olarak da var mı müdahale şansı buna?
tabii ki şu anda teknoloji ile ilerledikçe D N A üzerinde e, müdahaleler, oynama, oynamalar olabiliyor.
Oynamalar yapılabiliyor.
Yani bu hataları düze, ama biz müdahale edersek kendiliğinden bir düzelme yok.
Düzeltilebiliyor. Hmm.
Teknoloji ilerliyor artık, D N A'nın bütün yapısını, dizilişini şey yapıyoruz.
Yani hani atıyorum bir anne baba çok milyar dolar, milyon dolar sahibi bir insan isterse çocuğunu neredeyse e, modifiye edebiliyor mu yani ben kaba tabirle hani göz rengi şu olsun, işte saç rengi bu olsun falan ya da kıvrık olsun gibi yapabiliyor mu?
Evet. Doğru. Tabii şöyle diyeyim. Mesela hastalıkla ilgili genleri var. Daha etik olarak düşünelim.
Hı hı.
Hastalık hastalıkla ilgili genleri var. O hastalıkla ilgili genler üzerinde D N A'larında oynama yapılabiliyor. O hastalıklar gidebiliyor. Ama modifiye şu anda tıp dili şeyinde e, kabul edilmiyor.
Hı.
Yani ahlaki ve etik olmadığı için kabul edilmiyor.
Hı.
Merdiven altında ne yapılıyorsa bilmiyorum artık.
<laughs> Olabilir. Biz yasal yollara bakıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet. Çocuklar tamam mı? Anlaşıldı mı bu konu? Süper.
Evet, ben, yani bence gayet iyi anlattı hocam. Ben bile anladım, öyle söyleyeyim size. <laughs> Ee, teşekkür ederiz. Ağzında yüreğinize sağlık.
Güzel.
Ee, arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın diyoruz.